Usta kolay gelsin.
Sağ ol abla. Size de kolay gelsin.
Ne yapıyorsun burada?
Lahmacun yapıyoruz.
E hadi yap da bir görelim bakalım. Yaparken de biraz sohbet edelim. Ne dersin?
Tamam olur.
Patronlar nasıl? İyiler mi?
İyi Allah'a şükür ya.
Ne kadar zamandır burada çalışıyorsun?
Benimki iki ay oldu. İki aydan beri burada çalışıyorum. Yere geldim.
Çok yenisin ya.
Evet, yere geldim abi.
Seni de tanıyalım. Ne kadar zamandır buradasın?
Ben bir yıldır buradayım.
Maşallah.
Eyvallah.
Nasıl gidiyor işler? Yoğun mu?
Çok güzel, iyi, iyi gidiyor çok şükür.
Patronların nasıllar?
Patronlar iyiler, sıkıntı yok.
İyiler mi?
Her şey güzel. Ee,
İyi, güzel. Peki e, yoğunlukta çok yoruluyor musunuz?
yok normal yani, fazla yorulmuyor. Evet. İşimiz bu. yirmi beş yıldan beri bu, bu meslekteyim.
İşimiz bu. Güzel. Benim sorduğumda soru, yoğunlukta çok yoruluyor musunuz? Yok, yorulmuyoruz diyecek.
Ya,
<laughs>
Yorulacak tabii, ekmek yiyor burada. Al bunu bakayım. Al bakayım, nedir bu şimdi?
bu lahmacun.
Lahmacunmuş, biliyor musun?
Lahmacuna gel. <laughs>
<laughs> Pide nerelisin?
Hataylıyım.
Vay aslan hemşerim benim, neresinden?
Ha, Harbiye.
Harbiye. Selam söyle buradan Harbiye.
Evet. Harbiye selamlar.
Bak ne yapıyor, bak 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 bak.
Harbi. Hadi çıkaralım ustacığım.
Hemen çıkarıyorum. Buyurun. Gevrek.
Oo.
Taze.
Şöyle şöyle gösterelim. Öf, biraz sıcak, elim azıcık yanıyor ama olsun. <laughs>
Adana'ya gidek mi?
Gidek mi?
Şalvarını yiyek mi?
Şalvarından giyek mi?
Kebabını.
Şahından yiyek mi?
Hadi gel kardeş, Serhan Usta'ya gidek değil mi?
Evet.
Evet. Nerelisin sen?
Adana.
Adana. Evet abi, nedir şimdi bu, söyle bakalım.
İyi bey. Bu kanat, bu sarma beytimiz özel
Bunlar bende usta.
Allah Allah.
oluyor. Bu da Adana zırh kıymasından.
Görüyor musun? Bu sarma beyti, o biri Adana, o biri
Burada da patlıcanlı var.
Özel kuzu etinden yapılıyor.
Pat. Allah Allah.
Evet, güzelce ayıklanıyor bu tertemiz böyle.
Ne güzel. Çıkar bakalım, nasıl çıkaracağım bir görelim.
Şöyle. Bu da Adana'mız. Bu da özel patlıcanlımız.
Oh süper. Serhan Usta'yla aran nasıl?
Evet, iyi kirvem oluyor.
Tekirdağlı'yla, Vanlı'yla aran iyi mi?
Evet.
Hepsi süper evvelallah.
Aynen, evet, iyi insanlar.
İşte lezzet. Evet sayın seyirciler, Serhan Usta'nın yanındayız. Adanalı Serhan Baba merhaba.
Evet, merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkürler abi. Sen nasılsın?
Ne zaman açtın bu güzel müesseseyi?
Bu müessese iki sene oldu.
İki sene.
Evet.
Maşallah. Koy oraya, koy oraya abi ha.
Mehmet şunu alır mısın?
İki seneden beri buradasın.
İki seneden beri burada.
Adana'dan lezzeti buraya getirdin.
Allah'ın izniyle.
Biri Vanlı, biri Tekirdağlı.
Biri Tekirdağlı, bir de Adanalı.
Helal olsun. Bir de Adanalı oldu mu lezzet bir araya gelir abi.
Aynen, hep beraber buradayız. Biz bir aileyiz.
Ne güzel.
Adanalı Serhan Usta ailesi. Şu an
Şeyi var mı peki? Ee, ikinci şubesi filan.
şu an şubemiz yok.
Evet.
Allah büyük. Yakında o da olur inşallah.
Kaç çocuk var ama?
Elinden öper bir.
Bir, değil mi? Evet. Maşallah. Helal olsun sana. Evet. Lezzete bak. Adana. Adana'ya gidek mi?
Allah Allah.
Serhan'a biz gelek mi? Tekirdağ Van'dan geçek mi?
Gel baba gel.
Hadi gel bakalım lezzete. Nereye?
Gel baba gel. Lezzete.
İstanbul Hadımköy yoluna. Hadi bakalım. Çok süper. Helal olsun. Beyler, lezzet burada. Serhan Usta'nın hakiki orijinal Adana Serhan Usta'nın lezzeti burada, değil mi?
Evet. Ciğere bak abi. Kuzu ciğere.
Bir ciğer bakayım.
Kuzu ciğeri.
Bakayım abi. Önce bir tat lezzet uzmanı.
Bak baba. Oh.
Sivas İstanbul'da devam ediyor. Şöyle.
Sivas İstanbul'da devam ediyor.
Haydi bakalım devam. Nasıl lezzetimiz nasıl bacım?
Yemekler oldukça lezzetli ve güzel. Hani çocuklarla beraber ailece uğradığımız bir mekan.
Ne güzel.
Ee, Serhan Usta'yı severek hani kebapları, Adana evet Ee, ve İstanbul'da olmasına rağmen yani Adana'yı kesinlikle aratmıyor.
Adana ha? Buraya getirmiş değil mi Adana'yı?
Ha, evet, tamamen Adana'yı buraya getirmiş diyebilirim. Hani oldukça lezzetli. Hani e, uğradığımız bir mekanlardan biri.
Çok güzel. Sen nerelisin?
Ben Diyarbakırlıyım.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım elor ki. Nasıl lezzet?
İyi.
Beğendin mi?
Evet.
Ne yedin?
Ee, evet.
Adana. Sen ne yedin?
Ben beyti kebap yedim.
Güzel mi?
Çok güzel.
Şöyle bakayım oraya, güzel mi?
Çok güzel.
Elinle göster, böyle bak.
Çok güzel.
Ben de beyti yedim.
Beyti. Sen de mi Diyarbakır?
Evet, bayağı güzel. Evet.
Diyarbakır. Diyarbakır. Evet, el sallayın bakayım buradan. Hadi.
Merhabalar.
Merhaba.
Afiyet olsun. Memnun kaldınız mı lezzetlerden?
Memnunuz. Sürekli geldiğimiz bir yer, fırsat buldukça geliyoruz. Her şey çok lezzetli. Temiz, titiz, her şeyden çok memnunuz. Sürekli geliyoruz yani.
Ne güzel. Teyzeciğim sen?
Aynı öyle kızım ben de.
Bak, bak, bak.
Beğendin mi?
Beğendim.
Bak, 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 bak.
Çok lezzetli.
Bak lezzete bak.
Oo!
Bak.
Lezzete gel.
Görüyor musun? Allah Allah. Allah.
Kaç senedir geliyorsunuz? Burası kaç senedir var biliyor musunuz?
Yani bir buçuk sene falan oldu. Biz bir senedir geliyoruz yani. Sürekli fırsat bulduğumuz sürece geliyoruz.
Memnun olmasanız zaten gelmezsiniz.
Kesinlikle gelmeyiz, aynen öyle.
<laughs>
Her şey çok güzel, temiz, titiz. Bizim için de o çok önemli.
Güzel. Nerelisiniz?
Biz Tekirdağlıyız ama Adana Lezzetlerini çok seviyoruz kebabı, evet.
Ke- kebabı zaten sevmeyen yemeyen var mı bilmiyorum. Ben de Orduluyum, Karadenizliyim ama mesela çiğ köfteyi Karadenizliler yemez derler.
Ben, evet.
Ben bayılırım.
Kesinlikle.
Hele birisi böyle alsın, yoğursun, of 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 yani.
Evet, evet kesinlikle.
<laughs>
Yani yöre şey hiç fark etmiyor. Kebap gerçekten güzel yapıldığı sürece de çok güzel.
Evet, kesinlikle.
Kendini çekiyor yani.
Güzel taze etten temiz temiz yapılırsa tabii ki hepimiz yeriz.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi hep birlikte bir Sivas İstanbul'da der miyiz? Teyzem?
Evet, Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Bir daha.
Aman benim dilim dönmez.
Sivas İstanbul'da.
İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor.
Ay ne güzel poz veriyor bakalım. Adın ne senin? Ne güzel. Neyse merhaba efendim.
Merhaba.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bir pazar günü gelmiş çocuklarıyla beraber Adana'nın lezzetini tatmaya. Nasıl lezzet?
Şahane, muhteşem.
Geliyor musunuz buraya devamlı?
Geliyoruz. Yani sık sık olmasa da arada geliyoruz. Zaten ben de Adanalıyım.
Vay Adana'ya gidek mi diyor. Boş ver. Neresinden?
Seyhan, Hürriyet.
Selam buraya Hürriyet Mahallesi'ne. Seyhan'a. Selam söyle.
Hürriyet Mahallesi'ne selamlar.
Lezzetimiz güzel diyorsun. Her zaman geliyoruz ama şimdi ne sipariş verdin?
Ciğer, Adana ciğeri.
Ciğer. Adana'ya gel, ciğere gel. Hanımefendi bakalım ne yiyecek. Evet. Merhaba yenge hanım. Sen Adanalı mısın?
Merhaba. Ben Tokatlıyım.
Tokat, o Turhal. Bak oralı mı?
Evet, Turhan.
Bak nasıl yakaladım gördün mü?
Evet.
Ama efendim Tokat'ın bir patlıcan kebabı var.
Ben de...
Olamaz öyle şey. Olamaz. Üstünde şey var bak. Evet. Onun için lezzet çok güzel. Değil mi?
Evet, çok güzel. Ben de ciğer yiyeceğim şimdi.
Ciğer. Ama bu bizim Tokat'ın patlıcan kebabı gelmiyor değil mi?
Yok.
Sen beğeniyor musun kebabı? Beğendin mi kebabı? Beğeniyorum de bakayım. Hadi bakalım oldu peki. El sallayın efendim. Evet nedir bunlar?
Evet, bunlar başlangıçlar.
Başlangıç.
Evet, kebaptan önce.
Şirketten.
Şirketten bunlar.
Ya.
Adanalı Serhan Usta'dan.
Evet ver abi oraya. Ha. Kolay gelsin ustam.
Ee, sağ olun abi, hoş geldiniz.
Mehmet Ali kardeşim efendim Vanlı. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Şanlıyam, kılıcı kanlıyam.
Adana neresi?
Efendim Tekirdağ neresi?
Van
Van neresi? Helal olsun. Üç tane kahraman kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
Eyvallah, hoş geldin.
Adisyonları mı alıyorsun?
Adisyonlar alıyorum, siparişleri takip ediyorum.
Motosikletlerimiz hazır zaten. Altı yedi tane.
Hazır. Hepsi burada şu an.
Anında gidip veriyor değil mi? Sıcak sıcak.
Gidip geliyor. En fazla yarım saatte bütün misafirlerimize gidip geliyor. Yemekler sunuluyor.
Saat kaçta açıyorsunuz? Burayı kaçta kapatıyorsunuz?
Sabah sekizde açıyoruz. Ön hazırlık falan yapılıyor. on birde servisimiz başlıyor. Akşam on ikiye kadar buradayız.
Evet, hem çok güzel işlek bir yerdesiniz. İstanbul Hadımköy yolu üzerinde değil mi?
Ee, Hadımköy yolu üzerinde, e, yani tabiri caizse Adana'yı biz buraya getirdik.
O kadar, evet doğru vallahi. Helal olsun. Çocuk var mı?
Ee, ellerinden öper üç tane çocuk var.
Üç tane.
Üç tane çocuk var.
Allah bağışlasın. Bak siparişte durmuyor.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl aran iyi mi Serhan Usta'yla?
Ee, çok çok iyi. Yani abi kardeş gibi geçinip gidiyoruz.
Saim Usta nasıl?
O zaten ben yirmi yıllık arkadaşım. yirmi yıldır beraberiz.
Vallahi. Buradan Saim Usta'ya, Serhan'a ve de Vanlı kardeşime sevgiler efendim. Ne diyoruz?
Ee, saygı bizden, sevgi bizden.
Sivas İstanbul'da devam ediyor.
Sivas İstanbul'da devam ediyor tüm hızıyla.
Sivas Adana'da, Sivas Van'da, Sivas Tekirdağ'da.
Sivas Adana'da, Sivas Van'da, Sivas Türkiye'nin her yerinde.
Evet, haydi bakalım.
Görüşmek üzere.
Efendim gerçek Adanalı Serhan Usta kendi eliyle bizim soframızı kurdu. Helal olsun.
Afiyet olsun.
Helal olsun sana. Peki Adana'da böyle mi yani getirirler, koyarlar, lezzet de güzel, öyle midir?
Afiyet olsun. Aynen. Adana'da da bu şekilde. Tabii ki de.
Gidek mi Adana'ya?
Gidelim beraber.
Hadi gidek Adana'ya, gidek mi?
<laughs>
Efendim hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Yunus Bey. Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Ne yiyeceksin şimdi burada? Barış.
Vallahi Yunus Bey, ben ciğer tavsiyesi üzerine geldim buraya.
Oo, Adanalı tabii.
Ee, kuzu ciğeri yiyeceğim. Kızım da Adana tercih edecek.
Ha, ne güzel.
Ha. Bir deneyeceğiz. İlk kez geliyoruz buraya. Bakalım.
İyi misin?
Çok şükür.
Tavsiye üzerine geldim.
Tavsiye üzerine geldik buraya.
Yakışıklı kardeşimle ta Kıbrıs'ta görüşmüştük.
Evet.
Kısmete bak, burada İstanbul'da, çevre yolunda burada görüşüyoruz.
Aynen.
Ailesiyle kebap yemeye gelmiş. Adana'ya gitmeye gerek yok dedi. Buraya gelelim dedi, değil mi?
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle tavsiye ettiler. Onun için buraya geldik.
Adana
Ben de gıdayla uğraştığım için deneyeceğim. Damak tadına bir bakacağım.
burada mı kadar?
Bu da İstanbul Sirkeci Eminönü'nde.
Helal olsun.
Marka vereyim mi?
Sizin kız mı?
Evet. Marka vereyim mi?
Yok yok, marka yasak.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar efendim. Nasıl, babayla aran iyi mi?
Çok iyiyim yani maşallah <laughs> evet.
Süper. Getiriyor değil mi devamlı sizi yemeği?
Getirir.
Boğazına düşkün.
Severiz. Doğulu olunca.
İlk defa mı geldiniz buraya?
Buraya ilk defa geldik, evet.
Ama memnun kalacağız.
İnşallah bakalım, bir deneyelim ondan sonra.
Afiyet olsun. Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Damağı bilir o. Lokantada. Burada yengem de burada efendim, merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar. Ee, tabii onun damak tadına güveniyorum.
Güveniyorsunuz eşinize tabii, lezzet değil mi? Şöyle.
O bir gurme.
Şöyle bir dön görsünler seni. Aslansın. Nasıl lezzet burada söylemişler.
Ee, ben Gaziantep'liyim.
O
Gaziantep mutfağına yakın diye geldim.
Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim, tam kıvamında tuzu, Antep fıstığı yarim.
Tavsiye.
Evet.
Ee, tabii tabii yani burası yatkınmış.
Yakın değil mi mutfağı? Hatay, Adana.
O mutfağın lezzetini de burada bulursunuz dediler. Bir deneyelim dedik.
Memnun kalıyorsunuz.
Ee, inşallah.
Oldu peki. Selam buradan Antep'e.
Teşekkür ederim.
Antep'e selam söyle buradan.
Ee, Gaziantep'teki bütün akrabalarıma selamlar olsun. Toprağıma selamlar olsun. Seviyorum Antep'i.
Antep'i sen nereyi seviyorsun? Bütün Türkiye.
Ben de Diyarbakırlı olduğum için Diyarbakır kültürüne sahibim.
Diyarbakır güzel bağlar, hanım lorke, lorke oynar güzel kızlar.
Delome lorke, hanme lorke.
El salla buradan selam.
Selamlar Diyarbakır'a, selamlar, sevgiler.
Diyarbakır'a, Antep'e, Adana'ya, Türkiye'ye.
Bütün Türkiye'ye tabii.
Efendim merhabalar. Efendim nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, iyi. Teşekkür.
Lezzet nasıl? Burada köfteniz gelmiş, ne güzel. Köfteler hazırdır. İşte köfte. Evet. Nereliyiz efendim?
Kırklareli.
Kırklareli. Buradan selam Kırklareli'ne.
Evet, <laughs> selamlar.
Her zaman geliyor musunuz buraya?
Eşimin tavsiyesiyle geldik bugün. O sürekli yiyordu.
Demek tabii ne güzel.
İlk defa getirdi beni.
Sizin oran e, meşhur olan olayı nedir?
Evet.
Yemeği veya Kırklareli köftesi.
Valla bizim oralarda ne meşhurdur? Köftesi meşhurdur, doğru.
<laughs> Tamam. Kaç çocuk var yenge?
<laughs> Hiç yok daha henüz.
Oldu inşallah on bir tane olur. Kırklareli spor maçın başına girerler değil mi efendim?
İnşallah.
Sağ olasınız. Evet beyefendi, sen ne diyorsun bu güzel lezzetlere?
Ee, Serhan Usta'dan ben her zaman yiyordum zaten. Eşimi ilk defa getirdim. Gayet güzel.
Adana mı yiyeceksiniz?
Ee, Adanası, Adana'sını yiyorum ben, evet.
Ciğeri de güzel ha, söyleyeyim.
Ciğer hiç yemedim ama Adana'ya ben bayılıyorum. Çok müthiş yapıyor Adana'yı zaten. Ez- e, yanındaki mezeleri falan da çok.
Adana'ya gidek mi? Kebabını Serhan Usta'da yiyek mi diyor. Yiyelim o zaman değil mi?
Evet, evet.
İyisiniz değil mi efendim?
İyiyiz, çok şükür iyiyiz.
Sen nerelisin?
Ben Yozgatlıyım.
Yozgat altmış altı, selam buradan altmış altıya.
Selamlar, selamlar.
Selam söyle buradan kim varsa.
Selamlar. Bütün Yozgat'a selam.
Sen şimdi Adana mı yiyeceksin burada?
Ben Adana yiyeceğim, evet.
Yenge?
Urfa.
Evet oldu peki. El sallayın buradan sevgili Yozgat'ımıza.
Yozgat'a selamlar.
Sen de yenge hanım, Kırklareli'ne.
Kırklareli'ne selamlar memleketime.
Biri Adanalı, biri Vanlı, diğeri de Tekirdağlı. Nasıl anlaşıyorsunuz?
Gayet, gayet güzel.
Anlaşmak kolay mı?
Sıkıntı yok. Biz zaten yirmi seneden beri beraberiz yani aşağı yukarı. A- E, Vanlı'yla, Mehmet Ali Bey'le yirmi seneden beri arkadaşız yani. İstanbul, e, Serhan Usta.
Maşallah yirmi sene.
Evet.
Kolay değil.
E, Serhan Usta'yla da aşağı yukarı e, altı yedi seneden beri beraberiz. Önce çalıştığı yerde beraber çalıştık.
Hani bir sıkıntı yok yani şu anda. Her şey güzel gidiyor Allah'a çok şükür yani.
Çok güzel.
Evet.
İşlerden memnun musunuz?
Elhamdülillah çok şükür her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Pandemi gerçi hepimizi etkilediği gibi sizi de etkilemiştir ama.
Etkiledi, etkilemez olur mu? Biz zamlardan çok şikayetçiyiz. Başka bir şeyden değil yani.
Hepimiz. O zamlara artık bir dur deseniz ne olur, ne olur.
Yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Doğru.
Doğru, zam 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 üstüne.
Evet.
Saat kaçta açıyorsunuz mekanı ve kaçta kapatıyorsunuz?
Sabah sekiz, akşam on bir, on iki. Genelde on birde kapanış veriyoruz ama on ikiye kadar mutlaka kalıyoruz. Çünkü sipariş kesilmiyor. on ikide.
Paket serviste yapıyoruz.
Paket servisi de evet içerisi de devam ediyoruz yani. Hafta içi hafta sonu hiç fark etmiyor, aynı gün. Aynı saatte.
Çok güzel. Emeklerinize sağlık. Biz de biraz önce dehşet bir yemek yedik burada hep birlikte.
Allah razı olsun, sağ olun.
Yani şişene kadar desek yeridir. Ve hepsi o kadar lezzetliydi ki buraya gelenler boşuna gelmiyorlarmış, keşfetmiş olduk biz de.
Evet.
Elinize sağlık.
Bekleriz, her zaman bekleriz. Yolunuz ne zaman düşerse.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz, sağ olun.
Kesinlikle geleceğiz. O zaman şimdi hep birlikte bir Sivas İstanbul'da diyelim mi?
Diyelim.
Sivas İstanbul'da tüm hızıyla devam ediyor.
Sivas, İstanbul'da devam ediyor.
Evet Serhan Usta. Burada çaylar mı? Şirketten oluyor değil mi?
Çaylar tabii ki. Çaylar ikramımız, kahve, çay, Nescafe
Allah hepsi şirketten.
şirketten.
Allah kalli.
<laughs> Billahi aleyk.
Çay kahve şirketten diyor. Helal olsun. Burada neler var şimdi kebap olarak?
Abi Adana, Urfa, çöp şiş, ciğer, e, kuzu bonfilem var, özel spesiyelim var. Onun haricinde lahmacunum var.
Bak burada kokoreçin kralı gelmiş buraya bak. Kral adı gibi.
Afiyet olsun abi.
Gelmiş lezzeti tatmaya hanımına getirmiş.
Evet.
Ailesine getirmiş buraya kebabı.
Bizi bizi bu müessesede mutlu eden şey ise bu e, bir defa gelen tekrarında geliyor. Yani iki senelik bir mekanız ama e, gelen misafirlerimiz tekrar tekrar geldikleri tabii.
Müşteri de getiriyor buraya tabii. Değil mi? Serhan Usta'nın kebabı. <laughs> Efendim bakın Adanalı Serhan Usta diyor.
Eyvallah.
Helal olsun. Meşhur kebap sıfır bir. Sen de Adanalısın.
Çok şükür Adanalıyım.
Oh neresinden?
Yüreğir.
Dün e, Adana Demirspor götürdü değil mi?
Evet, Beşiktaş'tan beraber kalmış.
Bizim Hatay'da ne yaptı? Bugün mağlup oldu Fenerbahçe'ye iki bir.
Vallahi Hatay bilmiyorum.
Sen Adana'dan haberi yok adam. Adana Demirspor galip galip.
Ben
üç sıfır.
ben Beşiktaş maçını söylemiştim Yunus abi.
Adana'sın, Adanalısın, Adana'yı takip eden Ahmet Şeyh.
Ee,
Ama her şeyiyle şu güzel Kemal Atatürk.
Saha.
Burada da Serhan Usta.
Eyvallah.
Adana'ya selam söylüyorum.
Adana'ya selamlar. Serhan Usta'dan.
Kim, kimler var orada?
Herkese.
Emmek bu orada mı anne baba?
Kim kim dinlemek?
Hepsine selam.
Anneye, babaya, tüm Adana'ya selam olsun.
ولك بردة بردة لي بردة يما ومسكتني وبردة كرمال معيون السود مسكتني سخوني وبردة ولك بردة بردة لي بردة
ليه بردالو أمك ماتت من برداو،
لا لا بردة بردة
ليه بردالو أمك ماتت من برداو.
Niye ماتت annen diyor soğukta üşümüş ölmüş ölmez. Adanalı da ölmez.
اغنيجي
Çok mu yani? Şarkı mı böyle?
اغنيجي.
Böyle mi şarkı?
Demek ki öyleymiş abi. O, Adana'ya selamlar.
İyi. Selam söyle buradan Adana'ya. Kim var orada?
Bütün ailem orada. Annem, kardeşlerim, sevenlerim, sevdiklerim hepsi orada.
Hepsine selam. Sivas İstanbul'da söyle.
Sivas İstanbul'da.
Sivas İstanbul'da.
Devam ediyor.
Adanalı Serhan Usta'da.
Devam ediyor. Paketler burada. Sıcak mı gidiyor bunlar?
Evet.
Kaç dakikada orada?
Ortalama yirmi dakika içerisinde orada.
yirmi dakika içerisinde motosikletle.
Evet. Evet.
Kaç motosiklet var?
yedi tane motosiklet, bir tane de araç var.
Efendim burada yazıyor nereye gideceği, saatini yazıyor, parasını yazıyor. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz minik. Yarın büyüdüğü zaman biz ölmüş olacağız tabii. Fakat diyecekler bir Yunus Bülbül vardı diyecekler. <laughs> Efendim hemşerimiz İskenderunlu.
Allah gecinden versin. Evet.
Ne güzel. Nereden?
İskenderun'un içinden, Demir Çelik'ten emekliyiz.
Fener Caddesi. Oh ne güzel ya.
Evet.
Ben de o Çay Mahallesi'nde doğmuşum.
Biz de Çay Mahallesi'nde, hapishane, haps, hapishanenin arkasında Çay Mahalle, ev oradan biz.
<laughs> Sonra sonra eyvallah eyvallah da. Yer ne güzel.
kırk dört sene oturduk.
Burada şimdi buradasınız.
Babam belediye bando şefiydi, astsubaydı. Emekli olduktan sonra belediye bando şefliği yaptı.
Ne güzel. Ne yapıyorsunuz İstanbul'da?
Burada emekli olduk, buraya yerleştik.
Nasıl lezzetimiz nasıl?
Harika bu bizim.
Ya bu tartışılmaz.
Vallahi.
Akdeniz bölgesi dedin mi?
Ondan sonra her hafta geliyor.
Efendim?
Bir kere getirdim, bundan sonra her hafta gelmeye başladı bizimkiler.
Senin oğlan mı?
Benim oğlum ve gelinim.
Merhaba yenge hanım. Nasıl lezzet nasıl?
Valla ben kolay kolay beğenmem.
Ee, kebabı İstanbul'da yiyeceksiniz, Serhan Usta'da yiyeceksiniz.
Serhan Baba Adanalı maşallah.
Gerçekten güzel.
Sen beğendin mi?
Babacığım söylemek istiyorsun babacığım.
Sen beğendin mi? Ay yürü ne güzel maşallah maşallah.
Can babam benim. Söyle bakayım babacığım.
Sen baba beğendin mi kebap?
Beğenmezsem zaten gelmem.
Vallahi.
Tabii biz biliyorsun dürümcüyüz. İskenderun'da heybet falan vardı.
Evet.
Heybetini <laughs> şeylerinizi. Kervan da vardı.
Ayfer Hanım gel. Evet. Bak Ayfer Hanım bizim sanatçımız. Bak bizim bir de İskenderun'umuz. O Ordulu ama. Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa ben.
Aksa yukarı aksa, Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa.
Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa. Ordu'nun dereleri yukarı akar mı ya? Allah Allah.
Evet ama nedense öyle söylemişler. Eski büyüklerimiz, bilemiyorum nedenini.
Aşk için galiba. Aksa yukarı aksa diyor. Vermem seni elli lira ama bu kadar olur mu?
He, orada olmayacağına göre yukarıya vermeyeceğim.
Evet.
Muhtemelen öyle. <laughs>
Kal'alli vatiri ya hamama.
Oh, ah.
<laughs> Semayı temizler söyle, ben bilmem ki.
على ديني جننتيني ولك على على ديني جننتيني على دين العشت haram vallah.
Oh, şahane.
Efendim güneyin incisi, Roma'sı, Paris'i. Güzeller cenneti bizim İskenderun. Haydi bakayım el sallayın.
Aynen öyle. Üstüne ben hiçbir yer tanımıyorum.
El salla.
Bu ara buradan Lami Uyarlar Bey'e de selamlar olsun. Hatırlıyorum sizi beraber. Hemşerimiz zaten, o da İskenderun.
Arzu.
Lami Bey'e bol bol selamlar.
Benim oğlum ve gelinim,
Bizden de selam Nami kardeşime, değil mi?
Evet, selamlar Lami Bey. Size de geleceğiz bir ara.
Aynen.
Yunus Bey, oğlum ve gelinim ikisi de mühendis.
Ne güzel.
İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisi.
Ne güzel.
Oğlum da bir iş yerinin müdürlüğünü yapıyor.
Helal olsun, yakışır. İskenderun'a selam, sevgiler, hadi bakalım. El salla orduya da.
Demir Çelik'teki bizi tanıyan herkese sağlıklı, sıhhatli, uzun uzun selamlar.
Sivas, Sivas İstanbul'da. Sivas, Sivas İskenderun'da diyelim.
Sivas İstanbul'da.
Sivas, İskenderun.
Sivas İskenderun'da.
Evet sayın seyirciler, biz hanımefendiyle beraber önce karnımızı doyurdular, değil mi? Nasıldı lezzet?
Afiyetle yedik. Muhteşemdi. Gerçekten her şey muhteşemdi. Ellerinize sağlık usta. Siz yaptınız, biz yedik.
En çok neyi sevdiniz? Ciğeri mi?
Ciğeri çok sevdim ama Adana başka bir şeydi yani.
Adana da güzel. Orijinal baksana, Adana Serhan Usta.
Evet.
sıfır bir değil mi?
Aynen.
Son ne diyorsun?
Herkes gelsin.
Yani herkesi bekliyoruz. Damak tadını bilen, kebap yemeyi seven herkes mutlaka bizi ziyaret etsin.
Esin. Nere, nerede bu ziyaret oldu?
Hadımköy yolundayız. Ee, Çakmaklı Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Adanalı Serhan Usta.
Helal olsun. Neymiş?
Buradan geçerken boş geçmeyin lütfen, bir tadın lezzetleri.
Adı neymiş buranın?
Adanalı Serhan Usta.
Evet ama burada burada Vanlı kardeşimiz de var. Vanlı Mehmet Ali değil mi?
Evet abi.
Vay aslanım benim. Sen ne diyorsun bu hususta?
Bu hususta Adana'ya gitmeye gerek yok. Adana ayağınıza geldi. Herkesi bekleriz inşallah.
Sağ olasın. Tekirdağ Spor ne diyecek bakalım.
Evet, Mehmet Ali Bey'in dediğine katılıyorum. Adana'ya gitmeye gerek yok. Zaten çoğu müşterimiz öyle diyor. Adana'ya gitmeye gerek yok artık. Adanalı Serhan Usta.
Ne güzel burada.
Herkesi bekliyoruz.
Ama burada alkol yok. Ne güzel.
Tabii bizde alkol yok.
Aile yeri burası.
Evet.
Ee, her gün açık. Bilhassa hafta arası değil mi?
Hafta içi hafta sonu hiç fark etmiyor. sekizde açılıyor, akşam on bir on ikide kapatıyoruz.
Sabahları çorba var burada.
Var, süzme mercimek var.
Vanlıyam, hep beraber. Şanlıyam, kılıcı kanlıyam,
Şanlıyam kılıcı
Ya.
Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. Hep beraber. Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam, Vanlıyam, şanlıyam, kılıcı kanlıyam. En büyük Serhan Usta diyelim efendim, neymiş? En büyük
Serhan Usta.
Serhan Usta.
Efendim bir daha en büyük Serhan Usta.
Serhan Usta.
Erkek, bayan, çocuk tişörtün, şapkanın ve çantanın en alası Turkish Lion Sivas İstanbul'dayı sundu.